Sevgili seyirciler, yasak sözcükleri kullanmadan sözcük anlatmaya dayalı olan tabu oyununda en çabuk anlatma dalında dünya rekorunu kırarak tarihe geçen usta tabu oyuncusu Sabiha Erdil bugün stüdyo konuğumuz. Kendisiyle kırdığı rekoru konuşacağız. Sabiha Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Efendim rekoru nerede kırdınız?
Don Quixote'un yazarı.
Ee, Cervantes,
Cervantes'in memleketi.
İspanya. Ha, ha İspa İspanya'da kırdınız. Bravo, çok güzel.
Size bravo.
Gerçekten evet, vallahi ben de sevdim bu oyunu. Ben de bir sözcük alıp deneyebilir miyim?
Tabii yani tabii şöyle bir şey. E, üstte yazan e, herhangi bir kelimeyi seçeceksiniz. Alttaki yasak kelimeleri kullanmamaya çalışarak anlatacaksınız.
Harika, alıyorum. İlk bakalım ne geldi. Ee, peki başlıyorum o zaman. Ee, şimdi bunları kullanmıyoruz. Hani bazen e, bazen böyle e, bir şey söylendiğinde tuhaf oluruz ya.
Stres, keder, dert, tasa, rahatsızlık,
Yok yok yok, hayır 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 öyle değil ya. Hani e, şimdi ben size istemediğiniz bir şey söylesem mesela size bir anda net hayır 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 hayır.
huzursuzluk, kaygı, sanrı, rahatsızlık, mutsuzluk, stres.
Ha, ya ne mut ne stres ya, bir dakika, bir de öyle değil. Ee, neyse başka şekilde anlatayım. Ee, şimdi şey şey ya şey şey ya e, insanlar nerede yaşar?
Ne ya? Ne ya? Evde yaşar.
E tamam, çok güzel.
Hı hı.
Evde hani bazen oturursunuz, evde başlarsınız böyle yapmaya.
Başlıyorum, kitap okumaya başlıyorum.
Hayır, hayır yok canım ya, ne alakası var Allah Allah.
D V D, C D, V C D. Ee, sıkılıyorum, sıkılıyorum, bunalıyorum, can sıkıntısı, sıkılmak.
Ee, ya can sıkıntısı değil ya, bir dakika. Hani böyle evde oturursunuz ya, böyle bir anda basar, hani böyle basar yani.
Elem, mutlu, mutlu. Ya çok kötü anlatıyorsunuz Mehmet Ali Bey.
Hayır canım, siz anlamıyorsunuz, ne alakası var? Aa, ben... Ya tamam peki bir dakika. Bazen hani gece yürürken olur bir anda böyle gece yürüyor, yolda yürürken. Haberler devam ediyor sevgili seyirciler.
Neydi, kelime neydi?
Kaşınmak.
Kaşınmak mı? Böyle mi anlatılır kaşınmak?
E ya ne?
E sen evde hep kaşınıyor musun yalnızken?
Sen mi? Aa, siz ne zaman sen oldu? Lütfen keselim artık lütfen.
Yolda yürümek falan. Ay sen uyuz olmuş olmayasın.